Sevgi ne oldu kızım?
Selim'e ulaşamıyorum anne. Eve gittim yok, ofise gittim orada da yok. Mahallede de gören olmamış. Anne başına bir şey gelmiş olmasın.
Allah Allah, bu çocuk hiç böyle şeyler yapmazdı ama.
Yani vedalaşmadan gidecek biri de değil ki.
Bak şimdi beni de telaşlandırdın. Gel evine girip bakalım, belki bir şey buluruz.
Ay çok iyi fikir. Hadi gel gidelim. Yiğit Efe, bu ne hal?
Aa oğlum.
Selim Hoca. Mahalleyi terk etmiş teyze. Ofise bu notu bırakmış.
Ne?
Bak sen şu kiracının yaptığına.
<laughs> O şirket görecek gününü. Çok yanlış aspara bulaştılar. Ben Alfa'ma bir ulaşayım, onlara yapacağımı biliyorum. Aa, Aslan ve Küçük Anten. Siz hala burada mısınız?
Bir dakika. Küçük anten mi?
Hı.
Sen bana anten mi dedin?
Evet. Senin kulaklar var ya, ya. O yüzden dedim.
Aslanlara dalga geçenlerin sonu karanlık olur Aspar. Tekrar uyarmam seni.
Bu bir.
Uyarılarımızı dinlemezsen de seni şirket bile kurtaramaz.
Bu da iki.
Ya zaten bacak kadar çocuklarsanız acaba ne yapabilirsiniz ki? Şimdi sizi ayağımın altına alırım, bu da üç.
Peki?
Siz kahvaltıda titanyum falan mı tüketiyorsunuz ya? Ne biçim bir vitamininiz var sizin çocuğum? Gelme üstüme be. Gelmeyin üstüme ya.
Bu eve gelme. Artık biz kalacağız.
Bak siz hepiniz çok geliyorsunuz benim üstüme ha. Sonra bir yerim ağrıyacak, hasta falan olacağım.